Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Biz sizlerle birlikte çok güzel bir set açacağız. Açalım mı açmayalım mı? Önce o piti piti yapacağım. Barbie'yi mi önce gösterelim? Kutuyu mu önce açalım? O piti piti yapacağım.
Yap.
O o piti piti karamela sepeti terazi lastik cimnastik. Biz size geldik bitilendik. Hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik. Önce kutuyu açıyoruz, en güzel yeri. Ama bence Barbie de güzel ya.
Hadi açalım.
Önce Barbie'den başlayalım.
Tamam, başla.
Bakın Barbie'nin böyle saçları var. Böyle elbisesi var. Dikilmiş tabii, çıkmıyor.
Bir kolu yok ama.
Ha?
Bir kolu yok.
<laughs> Onu ben kırmıştım. Şakayı ben yapmıştım onu. Kendi kırıldı, ne yapayım, ben de öyle yaptım.
Tamam.
İşte bu da eteği ama eteği çıkıyor. Ayıp, poposunu göstermiyorum. Şimdi şura en güzel yer. Şuradaki resimlere iyice bakın. Şimdi bunun aynısını yapmaya çalışacağız.
Evet.
İlk önce şunu alalım.
Zor mu açılıyor?
Zor açılıyor. İşte çok güzel gözüküyor.
Kutu. Kutu açılımı.
Bu çok küçük değil mi? Ama içinde neler var bilemezsiniz. Şimdi bu kartonumuz bize biraz lazım olabilir. Neyse şimdi o alakalı değil. <sighs> Ya. Bu resimdeki, bu resimdeki gibi yapacağız işte.
Aa, içi, içi dolu dolu.
Durun, resme bakarak yapmam lazım. Bakmayarak da yapabilirim ben. Hiç çıkmıyor bak. Burada poşet var.
Dolu, doluymuş içi ya.
Burada poşet var. Wow, burada da restoranın şeyleri var. Minik eşyaları var. Bakın günlükleri var. Tatlıları var. Oh vallahi içi dolu, içi dolu, içi dolu. Böyle malzemelerimiz var. Oh, bir tanesi yere düştü. Artık bakın benim, bakın avucum kadar büyük. Neyse şimdi önce eşyalarımızı bir anlatalım biz. Bu buradan e, böyle fiyatları böyle restorancılar böyle fiyatları böyle kalemle gösteriyor müşterilere. İşte bunlar da ünlükler. Bir dakika, nasıl bir şeymiş? He, arkada böyle şeyler var, böyle asma yerleri var. Bunları asıyormuşuz. Böyle bazı restorancıların çantası olur.
Hadi önce istersen istersen önce bir toparlayalım.
Önce bir anlatalım. Önce bir anlatalım. Hepsini tek tek. Böyle çantaları bazen böyle restorancılar. Evet arkadaşlar, şimdi toparlıyorum. İlk önce hepsini tek tek yapalım. Önce büyüklerden başlayalım.
Evet arkadaşlar, dükkanımızı kurduk. Çok tatlı bir dükkan oldu. Böyle e, arkalarını şimdi gösterelim babiş. Önlerini gördüler. İşte arkaları.
Onlar ne Fatma?
Böyle, eh? Bu mu?
Ha.
Bu mutfak önlüğü. Böyle can istediğinde sarı takıyor. Can istediğinde mavi takıyor. Biliyorsunuz bunları. İşte bazı bazı restorancı kadınlar şap böyle getiriyor bunları.
He, çantası.
Böyle işe, eşya, eşyalar oluyor. Banka kartı, telefon, sonra makyajlar. Öyle.
Çantasına koyuyor, işe geliyor. Önlüğünü giyiyor, işe başlıyor değil mi?
Evet yani böyle ayna mayna getiriyor. Böyle böyle kendine makyaj yapıyor orada. Bazen böyle işte yapıyor kendine.
Çok güzel, önlükler güzel olmuş.
Ünlükleri kim dikti?
Ve önlükleri ben diktim.
Haklı.
<laughs> Şeyler çok güzel olmuş.
Evet. Evet.
Burada şekerlemeler, tatlılar, matlılar çok şey var değil mi?
Ouch.
Fiyat listesi de var orada.
Evet şurada. Ama ellemeyelim, herhangi bir düşebilir. Hızlı düşüyor.
Yok düşmez ya.
Ouch. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi Barbie'mize. Dalaram. İşte Barbie'miz buranın şef olacak.
Hmm.
Böyle ünlüklerini giyecek.
Hmm.
Ünlüklerini hangisini canı isterse aynı ha, ona giyecek. Bu kalem buradan böyle gösteriyor müşterilere. Müşterileri mesela benim küçük Barbie'lerim olacak.
Hmm.
Büyük Barbie'lerim olacak. Her neyse önce ünlüğünü giydirelim.
Şimdi bakalım.
Güzel olmuş. Evet arkadaşlar, Barbie'mizin ünlüğü. Tabii kolu çıkmıştı. O biraz sakıncalı. İşte şimdi önce oyunumuza bir kere oynayalım. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. <clears throat> Merhabalar, ne isterdiniz?
Ben oradan bir e, kek alayım.
Hangi kek?
Şu kaplarda olan kekler var ya. Bir de bir şeker alayım.
Bu şeker. Ama şekerlerimiz biraz zor.
Hemen yapıyorsunuz değil mi?
Ya hemen ben yapmıyorum.
Bir de dondurma alayım ben ya.
Dondurma mı?
Hmm.
Dondurmamız şey böyle çikolatalı. Evet. Bir de bundan ister misiniz?
Olur.
İşte tamam.
Toplamda ne kadar ödüyoruz?
Em, iki bin lira.
iki bin lira.
<laughs>
Çok para değil mi?
Ne yapalım? Restoran iki bin lira.
Çok para ya. Çok mu lüks burası?
Mecbur. Ne yapalım?
Neyse.
O zaman bir anlaşma yapalım.
Hı.
Şöyle siz bana bir lira verin.
Hı.
Ben de size karşılığında mutfak önlüğü vereyim. Siz de çalışın.
Olur.
Tamam.
Hadi başlayalım.
Ben de aldım önlüğümü. Evet.
Şimdi bana bir lira verin.
Tamam, giydim. Alın bir liranızı. Tamam. Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi tatlılarınızı yiyebilirsiniz.
Tatlılar burada değil mi?
<laughs>
Çok güzel. Hmm.
Neyse artık ben gideyim, dükkan kapanıyor.
Hmm. Hepsini yedim.
Dükkan kapanıyor. Bay bay arkadaşlar. Size de bay bay. Oyunumuz çok güzeldi. Barbie şimdi dükkanı terk ediyor. Bakın çantasını almış evine gidiyor. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Videoma like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yani de yeniden diyeyim yani like atmayı unutmayın.